çoğu insan için alışkanlık gibi görünür. Fakat İbn Sina'ya göre bu alışkanlığın ardında derin bir mekanizma bulunur. İnsan dua ederken yalnızca bir isteği dile getirmez. Kendi iç alanını yeniden düzenler. Zihin karmaşıkken dua berraklık yaratır. Kalp sıkıştığında dua alan açar. Hayat ağırlaştığında dua nefes olur. Böyle bir etki dışarıdan görünmez. İçeride güçlü bir değişim yaratır. İbn Sina der ki, insan iç dünyasını düzenlediği anda dış dünya da buna karşılık verir. Yani iki kişinin dış kaderine değil, iç düzenine müdahale eder. İç düzen değiştiğinde kader değişir. Bu yüzden dua, talep etmekten çok yön bulma sanatıdır. İnsan çoğu zaman duanın neyi değiştirdiğini dış sonuçlara bakarak anlamaya çalışır. Oysa asıl değişim görünmeyen tarafta olur. Zihnin yoğun gürültüsü azalır. Niyet sadeleşir. İçerideki ağırlık hafifler. Hafifleyen iç alan düşünceye hareket kazandırır. Hareket eden düşünce yeni bir seçim oluşturur. Yeni seçim farklı bir geleceğe kapı açar. Böyle bir zincir sessiz ilerlese de sonuçları güçlü olur. Dua bu zincirin ilk halkasını oluşturur. Bazı insanlar duanın etkisini sorgular. Söylediğim hiçbir şey olmuyor der. İbn Sina bu noktada önemli bir ayrım yapar. Dua sonuç üretmez. Sonuca zemin hazırlar. Zemin hazırlandığında olayların akışı değişir. İnsan bunu çoğu zaman fark etmez. Çünkü değişim küçük adımlarla gelir. Önce sakinlik olur. Sonra farkındalık artar. Ardından karar netleşir. Sonra adımlar güçlenir. Böyle bir süreç görünmez fakat etkilidir. İbn Sina'nın ifadeleri incelendiğinde dua eden kişinin aslında kendini hizaladığı anlaşılır. Bu hizalanma dış koşullara karşı dayanıklılığı yükseltir. Dış dünya aynı kalır. Kişinin ona verdiği karşılık değişir. Böylece yaşamın ağırlığı azalır. Bu azalma yeni bir denge yaratır. Denge değişimin başlangıcıdır. Dua bu dengenin kaynağı olur. İbn Sina'nın yaklaşımı modern insanın arayışına oldukça uyumludur. Günümüzde pek çok kişi zihinsel yorgunlukla boğuşur. Karar veremez, yön bulamaz, duygusal yük taşır. Böyle anlarda dua zihni yeniden eşitler. İç karmaşa çözülür. Kişi daha net görmeye başlar. Netlik güç kazandırır. Güç harekete dönüşür. Harekete geçen insan değişimin kaynağı haline gelir. Dua tam olarak böyle bir dönüşüm üretir. Bazı anlarda dua edilen şey gerçekleşmez. İnsan kabul olmadı diye düşünür. Oysa İbn Sina'ya göre dua iki tür etki taşır. Birincisi yönlendirme etkisi.
Yani istenen şeyin oluşmasına ortam hazırlayan bir uyum. İkincisi korunma etkisi. Yani insanı gerçekleşmesi halinde zarar verecek bir ihtimalden uzak tutma. İnsan çoğu zaman ikinci etkiyi fark etmez. Gerçekleşmeyen isteğin aslında büyük bir yük olacağını göremez. Dua görünmeyen bir koruma sağlar. Yanlış kapıyı kapalı tutar. Doğru zaman gelene kadar bekletir. Böyle bir koruma çoğu zaman kişi tarafından gecikme sanılır. Oysa gecikme değil, uyum arayışıdır. Evren uyum ister. İnsan içsel uyum sağladığında kapılar kendiliğinden açılır. Dua bu uyumu başlatır. Dua eden kişi neden dua ettiğini çoğu zaman bilmez. Yalnızca rahatlama ister. Fakat dua sırasında zihinde ince bir düzen oluşur. Duygular hafifler. Niyet daha temiz hale gelir. Böyle bir temizlik kararları da etkiler. Temiz karar doğru hareket üretir. Doğru hareket doğru sonuç doğurur. Böylece dua yalnızca ruhsal bir ritüel olmaktan çıkar. Yaşamı şekillendiren bir güç haline gelir. İbn Sina'nın düşüncesi burada derinleşir. Ona göre dua, insanın içindeki gizli enerjiyi uyandırır. Bu enerji doğal akışına kavuştuğunda olaylar daha kolay ilerler. Zorluk aynı kalır. İnsan o zorluğa karşı daha güçlü hale gelir. Bu güç kaynağı dua sırasında oluşur. İnsan çağlar boyunca dua etmiştir. Çünkü dua insanın en eski içsel iletişim yöntemidir. Kendiyle konuşma halidir. İçine yöneliştir. Bilinçaltını düzenleyen bir ritimdir. İnsan iç sesini duyduğunda korkusu azalır. Korku azaldığında düşünce netleşir. Netleşen düşünce kaderi şekillendirir. Dua böyle bir sessiz etki üretir. İbn Sina'nın bakışına göre dua eden kişi pasif değildir. Aksine en aktif halini yaşar. Kendi zihnini düzenler. Küçük bir yönelişle büyük bir değişimin başlangıcını oluşturur. Böyle bir yaklaşım dua kavramına yeni bir derinlik kazandırır. Dua kaderi değiştirmez, kaderle uyumlu yeni bir hattı açar. İnsan o hattı seçtiğinde zihnin berraklaşmış halidir. Berrak zihin daha doğru karar verir. Doğru karar farklı bir sonuç üretir. Dua tam olarak bu sürecin başlangıç anıdır. Zorluk dönemlerinde iç denge bozulur. Kişi ne yapması gerektiğini bilemez. Düşünceler birbirine karışır. Böyle anlarda dua zihni yeniden toplar. Savrulan hisleri yerine oturtur. Kişiye güç kazandırır. Bu güç dış koşulları değiştirmez. Kişinin koşullara verdiği karşılığı değiştirir. Bu karşılık değiştiğinde hayatın akışı da değişir.
İnsan bunu çoğu zaman fark etmez. Çünkü dönüşüm sessiz ilerler. Önce endişe hafifler, sonra dikkat artar, ardından kararsızlık çözülür. Böyle bir içsel yolculuk dış dünyada yeni fırsatları görünür kılar. Dua eden kişi bu fırsatları daha kolay seçer. Seçim değişimi doğurur. Bu yüzden dua beklemek değil, hazırlanmaktır. Bir başka önemli nokta da şudur. Dua her zaman dileğin gerçekleşmesi anlamına gelmez. İnsan bunu çoğu kez yanlış yorumlar. Olmadı der, duyulmadı der. Oysa dua bazen istenmeyen şeyi engeller. Yaklaşan bir zararı durdurur. Kapalı bir yolun ardındaki yükü gizler. Kişiyi korur. Bu koruma çoğu zaman gecikme gibi görülür. Aslında gecikme değil. Zamanlama ayarıdır. Yaşamın kendi ritmi vardır. O ritimle uyum sağlanmadığında sonuçlar kişiyi yorar. Dua bu uyumu sağlar. Aceleyi azaltır. Sabır kazandırır. Böylece kişi doğru zaman gelene kadar içsel dengesini korur. Dua sırasında oluşan dinginlik yalnızca anlık bir rahatlama değildir. Zihnin yapısını düzenleyen bir etkidir. İnsan dua ederken kendini dinler. Kendi niyetini duyar. İçindeki karanlık bölgeleri fark eder. Fark ettikçe o karanlık çözülür. Yerine daha temiz bir bakış açısı gelir. Bu bakış açısı olayları yeniden yorumlama gücü kazandırır. Olaylar aynı kalır. Yorum değişir. Yorum değiştiğinde hayat da değişir. İnsan dua ederken aslında kendine yeniden başla der. Yeniden düşün der. Yeniden toparlan der. Bu iç konuşma ruhun yön bulmasını sağlar. Yön bulan zihin kaybolmaz. Kaybolmayan zihin daha güvenli adımlar atar. Güvenli adım bir sonraki imkanı taşır. İmkanlar çoğaldığında yaşam daha anlamlı hale gelir. Dua böyle bir anlam inşa eder. İnsan bazen yalnız kaldığını hisseder. Karanlık bir dönemin içinde sıkıştığını düşünür. Böyle anlarda dua derin bir temas sağlar. Kişiyi kendine bağlar. İç ses duyulmaya başlar. Bu iç ses uzun süre sustuysa ilk anlarda zayıf gelir. Fakat düzenli dua bu sesi güçlendirir. Güçlenen iç ses yönlendirir. İnsan neyin doğru olduğunu daha rahat anlar. Böylece karmaşık duyguların içinde kaybolmaktan kurtulur. Dua aynı zamanda zihinsel bir temizliktir. Biriken yükleri azaltır. İnsan bunu çoğu zaman fiziksel olarak bile hisseder. Göğüs rahatlar. Nefes açılır. Omuzdaki ağırlık hafifler. Bu his değişimi başlatan işarettir. İçeride yer açıldığında yeni düşünceler daha rahat yer bulur.
Yeni düşünce yeni eylem doğurur. Eylem sonuç yaratır. Bu sonuç insanın kader yolunu farklı bir hatta taşır. Dua eden kişi bu nedenle tamamen pasif değildir. Aksine çok aktif bir iç sürece girer. Kendi zihnini yönlendirir. Kendi kalbini sakinleştirir. Kendi geleceğini şekillendiren ilk adımı atar. Bu adım sessizdir. Fakat etkisi derindir. İnsan dua ederken kendini en savunmasız haliyle görür. Tam da bu savunmasızlık iç gücü uyandırır. İç güç uyandığında kişi zorlukla başa çıkma kapasitesi kazanır. Karanlığın içinden çıkmak daha kolay hale gelir. Yolun görünmeyen tarafı açılır. Dua tam olarak bunu sağlar. Dua hayatın akışını zorlayan bir güç değildir. Aksine insanın kendi iç akışını uyumlu hale getiren bir yolculuktur. Bu yolculuk sırasında zihin toparlanır. Kalp hafifler. Kişi kendi içindeki sese yaklaşır. O ses güç kazandığında yol daha net görünür. Çözüm daha yakın hale gelir. İnsan kendi doğrusuyla uyum sağladığında yaşam da karşılık verir. Dua tam olarak bu karşılığın kapısını aralar. Sessizdir. Sadelidir. Fakat etkisi derindir. İçeride başlayan bu düzen dışarıya taşar. Böylece insan kendi hayatına yeniden yön verme gücü kazanır. Dua değişimin ilk kıvılcımını taşır. Kıvılcım büyüdüğünde yol açılır. Yol açıldığında insan yürümeye başlar. Yürüyen insan değişimi hızlandırır. Sonuç olarak dua insanı beklemekten çıkarır. Hazırlar, güçlendirir. Dengeye taşır. Kapanış tam olarak şudur. Dua bir istek değil, bir uyanıştır. İçeride başlayan bu uyanış, dışarıdaki hayatın yönünü sessizce değiştirir.